Selam. Bugün size gerçekten zor bir şey <laughs> anlatacağım. Yani benim de yapmakta çok zorlandığım bir şeyi anlatacağım. Ee, uzun zamandır bu videoyu özellikle çekmedim. Benim eski videolarımı öncelikle izleyin ve kendimi seviyorum çalışmasını yapın istedim. Ee, mutlaka yapın kendimi seviyorum çalışmasını. Tekrar tekrar söylüyorum, günde bin kere kendimi seviyorum deyin. Gerçekten çok değişimler oluyor. Ben de bazen yapmayı bırakıyorum ama yaptığımda hayatım böyle bir toparlanıyor. Biraz dağılır gibi olunca hayatım yapmaya başlıyorum ve sonra toparlanıyor. Hatta geçenlerde e, ergenlik çağındaki yeğenimin bir takım sıkıntıları vardı. Ona dedim ki günde bin kere kendimi seviyorum yap dedim. O, neyse yapmış, denemiş, test etmiş. Teyze dedi gerçekten bir şeyler değişiyor dedi. Gerçekten değişiyormuş. Şimdi benim de yapmakta zorlandığım, yani hani kendimi seviyorum ilkokul bir seviyesi ise bu söyleyeceğim şey yani bana göre <laughs> gerçekten ama gerçekten çok zor. Ee, bir dönem e, yapmaya çalışıyordum. Ee, bir şeyler değişiyordu ama sanırım biraz daha uzun süreli yapmak gerekiyor. Yani bu e, be- benim için artık yüksek lisans seviyesi falan gibi bir şey yani. Hani ha- hak hakikaten bana çok zor geliyor. Şimdi bir insanla sorun yaşıyorsunuz diyelim ki. Ee, sorun yaşasanız da yaşamasanız da dışarıdaki insanlar için diyelim ki sizde belli bir davranış kalıbı var. Mesela benim evimde uzun süreli kalan insanlar bir şekilde, yani hani niye öyle oluyor bilmiyorum. Ben bir şeyi farklı yapıyorum herhalde. Ee, bir, bir şekilde inanılmaz cimri oluyorlar ve benden aldıklarını hakikaten kar biliyorlar. Ama hiçbiri de büyümüyorlar ha. Yani hani böyle bir, bir acayip bir şey var. Ondan sonra diyeceksiniz ki o durum her neyse ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum. Yani hani ben şöyle bir tarihe baktığımda işte ne bileyim hani e, evlenmişim, kocam işte bir e, benden yontup kendi hesabına böyle gizli gizli para biriktirmeye çalışmış. Bütün evdeki işlerin hepsi benim üstüme kalmış, işte bir bilmem ne. Onu indirmişim sırtımdan ama benim böyle bir ihtiyacım var ya, ben e, hani kocayı sırtından indirmem bir şey ifade etmiyor. Sonra akraba alıyorsun, arkadaş alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. İlla ben o evde bu hizmeti bir şekilde yapıyorum. Bundan birkaç yıl önce bana bu konuda böyle e, daha genç ruhlar hediye gönderildi. Ve ben artık o kadar çaresiz kaldım ki yani hani ona öyle dedin, buna böyle dedin. Bak bu genç insanlar da sana bunu böyle yapmaya başladılar. Ondan sonra ve ben başladım işte hani ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum demeye. Ama hani o beni rahatsız eden durumdaki kendimi seviyor ve onaylıyorum.
Şimdi niye bunu söylüyoruz? Ee, karşınızdaki size bazı hareketleri yapıyor olabilir. Şu kadar minnacık da olsa sizden bir parça onda var. Gerçekten çok zor bir çalışma. İnanılmaz zorlanıyorsunuz. Yani hani ben, ben en azından çok zorlanıyorum. Hani ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum demekte. Ondan sonra hadi el alem için <laughs> diyorsunuz. El alem çok kolay. Yani hani sizin yakınınız değil, bilmem neniz değil. Ama kan bağınız olan insanlar zaten esas size sınav olarak gönderiliyor. Siz el alem için iyi tamam yapıyorum falan filan derken hop kan bağınız olanlardan biriyle sorun yaşıyorsunuz. Yani hani o kadar acayip bir şey ki kan bağınız olana bile bunu söylemekte zorlanıyorsunuz. Yani hani ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum falan filan demekte zorlanıyorsunuz. Ben bu çalışmayı yaptıktan sonra mesela bundan birkaç yıl önce yaptığımda belli bir süre yaptım. Bizim eve böyle aylardır gelip giden birisi vardı. Ee, benim için fark etmiyor. Benim dolabım eskiden küçüktü. <coughs> Ve dolabım küçük olduğu için bana gelen insanların bana hiçbir şey getirmesini istemiyordum. Gene de istemiyorum. Yani hani e, ama bir insan hani böyle aylarca ve aylarca gelip haftada dört beş gün sizde yemek yiyorsa işte bir bilmem neyse bu da afiyet olsun. Bunda da hiçbir sorun yok. Ondan sonra ya bir gün yoğurt aldırıldı o kişiye. Ben istemedim. Kızım dedi yoğurt alıp gelir misin? Şu kadar bir yoğurt almış gelmiş. Ee, kızım dedi ki aa dedi bu kadar küçük yoğurt var mıymış dedi. Ondan sonra böyle şaşırdık. Neyse biz e, mantı yapmıştım söylemesi ayıp. Mantıya yoğurt e, koyacağız. Hani kızım ve o misafirimiz olan kişi yoğurttan aldılar. Bu arada e, misafirin de misafirini çağırdık. Bir arkadaşını çağırdık. Dedik o da gelsin o da yesin filan dedik. Bu arada ben tabağıma yoğurt alıyorum. Daha bir kaşık aldım. Daha bir kaşık aldım. Ee, ikinci kaşığa uzanırken dedi ki Hacer teyze dedi yoğurdu dedi bitirme dedi. Benim dedi arkadaşım gelecek dedi. Ben dedim ki yani hani biterse tekrar alırız falan dedim. Şimdi bu benim kafamda böyle bir dank diye öttü. Ya sen aylardır geliyorsun bu eve. Ben emekli maaşıyla bir şekilde bir şeyler yapıyorum, ediyorum bilmem ne. Burada sorun o kişide mi? Hayır, sorun bende. Ee, ve ben başladım. Dedim ki yani hani böyle genç bir ruh o dönemde bir, bir kişi daha sürekli eve geliyor. İşte günde üç öğün yemek veriyorum ben ona falan filan. O da böyle yani hani hep, hep böyle e, hep benden alınıyor. Bir de bana hani böyle bir de buyuruyor filan yani insanlar işte hani aa bunu mu yaptın filan gibi di- diyebiliyorlar yani o kadar o kadar rahatlatıyorum yani insanları. Bu da genç bir insan. E, bu da bir başkası, bu da genç bir insan. Neyse ben hani e, bu çalışmayı yapmaya başladım. Dedim ki yani dedim hani artık sen kendini değiştirmek zorundasın. Bu genç insanlara da bu boku atamazsın yani. Hani geçmişte o oldu, bu oldu bilmem ne.
<coughs> Şimdi sana bunlar öğretmen olarak gönderildiler. Ve başladım ben o genç insanlardan başlayarak hayatımda bu durumları yaşadığım, bütün aklıma gelen insanları da düşünerek onlardaki kendimi seviyor ve onaylıyorum, onlardaki kendimi seviyor ve onaylıyorum demeye. Ee, ve bu eve düzenli gelen insanlardan bir tanesi mesela o dönemde bana bir hediye aldı. Çok şaşırdım çünkü ben ona hani bir sürü hediyeler de almışım. Ben severim hediye almayı. Hediyeler de almışım, işte yılbaşı geçmiş, o geçmiş, bu geçmiş falan. Hiçbir şey yok ama böyle hani bir toplu iğne bile yok. Ondan sonra ben hani, e, bu tip insanlardaki kendimi seviyor ve onaylıyorum demeye başladıktan sonra işte bir tanesi bana hediye bile aldı. Eve gelirken bir şeyler getirmeye başladı. Ondan sonra bana, bana, e, kahvaltı ısmarladı mesela dışarıda bir yerde ondan sonra. Hani ben, ben gitmiştim gerçi, ben ödeyecektim ama bana ödettirmedi mesela, o dönemde oldu bu. Ee, diğer gelen işte hani günde üç öğün yemek verdiğim, e, ve haftanın bilmem kaç günü geliyordu hatırlamıyorum kişi de. Eee, o da elinde böyle işte bana çikolata falan getirmeye başladı. İşte, e, annesine, annesi yemek yapmış, böyle üşenmemiş, taşımış o borcamları, canım benim. Borcamlarla falan çok güzel yemekler getirdi. Şimdi bu çocuklar mı değişti, ben mi değiştim? Ben değiştim. Eee, fakat ben bu değişimleri görmeye başladıktan sonra, e, belli bir zaman sonra bıraktım onlardaki kendimi seviyor ve onaylıyorum. O durumdaki insanlardaki kendimi seviyor ve onaylıyorum. Anladığım kadarıyla biraz daha uzun süre buna devam etmek gerekiyor. Yani hani benim şu ana kadar bu, e, te-, bu testi tamamlamış geçmiş değilim. Çünkü gerçekten çok zor bir şey. Kendini değiştirmek inanılmaz zor bir şey. Ee, bazı şeyleri kabul etmek çok zor. Ama size tavsiye ediyorum. Sizi rahatsız eden durumlar varsa, ki ben de şu anda tekrar başlayacağım. Bazı durumlar var ve tekrar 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 hani hikayelerin devam ettiği hayatımda. Ee, daha önce de bir Mayıs ayında galiba baş, evet Mayıs gibi başlamıştım. Ee, ya da Nisan gibi başlamıştım, tam hatırlamıyorum. Ee, böyle bir, bir ay kadar falan devam ettiğimde hemen hemen farkını fark etmiştim, görmüştüm. Ee, trafikteki insanlara, yanınızdan geçen insanlar için bile ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum, Ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum. Benim bir tane komşum, o çok tatlı bir öğrenci, çok iyi bir öğrenci yani. O da bir dönem bunu test etti. Hayatında çok ciddi değişimler olduğunu söyledi. Ne yapıyoruz? Kendimi seviyorumun bir üst aşamasına geç-, geçiyoruz. Hatta bana göre on beş üst aşamasına geçiyoruz ve bundan sonra diyoruz ki X Olayındaki kişileri, X kişisini deki kendimi se-, e, seviyor ve onaylıyorum. İşte kocanızdaki kendinizi sevin ve onaylayın, çocuklarınızdaki kendinizi sevin ve onaylayın. Alt komşu gürültü yapıyorsa ondaki kendinizi sevin ve onaylayın. Yani hani, e, sizi böyle, e, rahatsız eden ve hayatınızda tekrar eden her ne varsa o durumlardaki kendinizi sevin ve onaylayın. Bir de bugün aklıma gelen bir şey, e, o durumlara izin veren bir de biz varız. Yani o durumu tecrübe etmek istiyoruz aslında. Nereye kadar tecrübe etmek istiyoruz bilmiyorum. Ee, kendinizi de sevin ve onaylayın. Çünkü bir taraftan da kızıyorsun. Yani hani diyorsun ki yahu diyorsun adı Ayşe, Ali, Ahmet, Mehmet, Feride, işte ne bileyim aklıma da isim de gelmiyor. Ondan sonra Gülcan, o bu bilmem ne. Ondan sonra işte hani Emily, hani Türk'ü, yabancısı bilmem nesi. Yahu hepsini mi bozarsın? Yani hepsini mi bozarsın? Hani insanlar ilk başta geliyorlar senin evine ve bir zaman sonra sen onları bozuyorsun. Çünkü sen bir tavır sergiliyorsun. Ee, onlar da ona göre davranıyorlar. Demek ki o olayı yaratan kendimizi de sevip onaylamamız gerekiyor. Evet, ödeviniz bu. Çok zor. Bilmiyorum, benim için çok zor. Ondaki kendimi seviyor ve onaylıyorum. Hani içiniz kükrüyor, tamam mı? İyi de diyorsun yani ama ben böyle yapmıyorum ki hiç kimseye falan diyorsun. Ama test edin. Test edin. Yani siz hiç kimseye yapmadığınızı düşünseniz de minnacık bir bir şey. Bırakın hiç kimseye yapmamayı, kendinize zaten haksızlık yapıyorsunuz. Benim bu hayatta en fazla hakkına girdiğim insan Hacer Özbakır. <laughs> Siz de aynaya bakın. Bu hayatta en fazla hakkınızı, hakkına girdiğiniz kişi aynada. Hoşça kalın.